Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlara karşılaşılan Fastboot modundan çıkamama sorununu nasıl çözebilirsiniz? Sizlere bundan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi şu anda telefonumuz Fastboot moduna girdi. Bu moddan çıkmıyor. Çıkmak için ne yapabiliriz? Hemen sizlere bundan bahsedeceğim. Ama öncesinde bu mod nasıl girilir veya bu modda nasıl girmiş olabilirsiniz? Size ufak birkaç bilgi vermeye çalışayım. Arkadaşlar, bu moda girmek için telefon kapalıyken telefonun açma kapama tuşu ve ses kısma tuşuna aynı anda basmanız lazım. Eğer bu iki tuşa aynı anda basıyorsanız Xiaomi telefonunuz Fastboot moduna girecektir. Bu moddan çıkmak için de normal şartlar altında telefonun açma kapama tuşuna uzun süre basmanız lazım. Yaklaşık bir 10 saniye kadar basılı tuttuğunuz zaman bu moddan çıkıyor kendisi. Ama bazen çıkmayabiliyor. Çıkmadığı durumlarda bu açma kapama tuşuna daha uzun basmayı deneyin. Örneğin bir dakika boyunca basılı tutun. Bir dakika boyunca basılı tuttuğunuz zaman çıkmazsa büyük ihtimalle telefonunuzun açma kapama tuşu arızalıdır. Eğer herhangi bir arıza yoksa açma kapama tuşunda bir kılıf kullanıyorsanız telefonunuzun kılıfı buradaki ses kısma tuşuna basıyor olabilir. Dolayısıyla telefonunuzun kılıfını çıkarın. Telefonun kılıfını çıkardıktan sonra dediğim gibi tekrar açma kapama tuşuna uzun bir şekilde basılı tutun. Basılı tuttuğunuz zaman bu moddan çıkması gerekiyor. Şimdi hemen sizlere gösterelim bakın. Telefonumuzun açma kapama tuşuna basılı tutuyorum. Basılı tuttuğunuz zaman telefonunuz titreyecektir ve Xiaomi'nin logosu gelecek arkadaşlar. Bu logo geldiği zaman veya telefonunuz titrediğinde parmağınızı açma kapama tuşundan çekebilirsiniz. Bu logoyu gördüyseniz eğer telefonunuz açılacak demektir. Biraz bekleyin. Bu yöntemleri denemenize rağmen bu moddan çıkamazsanız size önerebileceğim diğer yöntem telefonunuzun şarjının bitmesini beklemek. Telefonunuzun şarjı bittiği zaman direkt kendisi bu moddan zaten çıkacaktır. Ama tabi bittiğinde tekrar açabilecek misiniz telefonunuzda o var. Çünkü telefonunuzun açma kapama tuşunda sıkıntı varsa, telefonunuzun şarjı da bittiyse belki telefonunuzu açamayabilirsiniz. Dediğim gibi normal şartlar altında bu moddayken telefonun açma kapama tuşuna yaklaşık bir 10 saniye kadar basılı tuttuğunuzda telefonunuz titreyip Xiaomi logosu gelecek ve bu o moddan çıkacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu moddan çıkmak oldukça basit. Eğer yapamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.